Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hediyelerimi topluyorum ve bugünkü eğlencemize başlıyorum. Bu ne ya? Ataç çıktı çantadan. Kitabı koyalım bari. Ne deneyler yapsak bugün? Nasılsın Duducuğum? İyi misin? İyi misin? <laughs> Bak hadi deney yapacağız. Sen de şöyle bir kıyafet giy, bilim adamı kostümleri giy. Bak böyle maske çok yakışıyor. Aynen. Bu erkek bilim adamı, o öbürü kadın bilim adamıydı. Şurada şöyle iksirler, deneyler. Bak bunu buna kat. Bunu bunun içine koy. Evet, pıst pıst içine yapa yapa koyar mısın Duducuğum? Ya fırlatıp atıyor işte ya. Onu bari yap, zekan gelişir. Açıkladı biraz bir şeyler ama biraz bir şey açıkladı işte. Ne izlemek istiyorsun? Buna bakmak istiyormuş arkadaşlar. Hadi bize açıkla. İlkbaharda çiçeklerin nasıl oluştuğunu açıkla. Biraz sanki keyfi yok Dudu'nun arkadaşlar, fark ettiniz mi? Aa, çok gergin gördüm ben onu. Bak, gel bak burada şey var. Bak bunu incele bak. Bak buna bak. Bak. Camlarını tak onun. <laughs> Ya zıplıyorsun, zıplaman için değil ki o. Şimdi de televizyon istiyor. Duducuğum sen sürekli bir şey istiyorsun ya. Dur şuraya gelmişken kartlarımızı açalım bari. Dudu, penguen, penguen. Penguen'e bakıyoruz. Bir tane bu karttan gelmiş. Bir tane de Dudu kartı gelmiş. Başka da kart yok. Hmm. Arkadaşlar şu yazma çizme odasına geçiyorum. <gasps> Resim yaptığımızı hatırlıyor musunuz? Dudu buraya da gelir misin? Ay yanlış bastım. Dudu'yu çağıracaktım, pardon. Gel bak Dudu, gel bak defterine bak. Bak aç içini oku bakayım ne yazıyor. Ya Duducuğum her şeyi yere atıyorsun. Bak fırça var burada. Uçma. Al boya yap bak ne kadar güzel boyalar var.
Aldığını yere atıyor ya. Bak dökülüyor boya her yere. Temizleyelim onları. Işıl ışıl yaptım arkadaşlar. Bu mor boyaydı. Bak resim yap işte bunlarla. Bak bu palet. Hadi şuraya güzel bir resim yap. Bu kırmızı boya arkadaşlar. Kırmızı bak dökülüyor her yere. Bu sarı boya. Bu da sarı. Aa, sarı dökülmüyor. Bitmiş mi? Az kalmış. Bu da pembe. Bak. Geri temizleyelim döktüğümüz yerleri. Arkadaşlar resim yaparken etraf kirlenebilir. Siz sonra temizliyorsunuz değil mi? Annenize bırakmıyorsunuz o işleri. Masanızı siliyorsunuz, boyalarınızı topluyorsunuz, defterinizi, kaleminizi topluyorsunuz değil mi? Aa, ne yazabiliriz ki buraya? Bu da makas. Bir yerini kesme sakın Duducuğum. Uçuyor Dudu. Bu oyunu oynamak istiyor. Arkadaşlar bu oyunu çok seviyorlar. Timsahçım sen şurada dur da azıcık da Dudu oynasın lütfen. <laughs> Nasıl seviyorlar bunu fark ettiniz mi? Armutlar olmuş, toplayalım. Bu meyveleri şimdi çocuklara yedireceğim ben. Bubu gel. Gel sen de baykuş, size meyve yedireceğim. <gasps> Afiyet olsun. Sana da armut. Nereye gitti bu bu öyle? Saklandı resmen. Ah. Bunlar hala oyun oynamaya devam etsinler. Gel. Sen basket oynamayı biliyor musun? Anne biçim fırlattım. Potaya atacaksın bubucuğum. Bak böyle. Gördün mü? Nasılmış? Potadan atman lazım. Karıştırıyorsun sen. Neyse. Bak o da istiyor onu izlemeyi. Bu çocuklar sürekli bir şey istiyorlar arkadaşlar. Bütün meyveleri de büyüttük ha. Bizim salyangoz nerede yahu? İşte salyangozumuz. Ne istiyor bu da ya? Ha, iksir yapmak istiyorsun. Hangisinden kalmamış? Bizde hepsinden var mı? Neler yazmışlar buralara. Not düşmüşler. Arkadaşlar galiba bütün iksirlerden var bizde. Bir bakayım. Bir dakika. Bakalım ne varmış burada. Bak bebek iksiri yok.
Bir de bir de hayalet iksiri yok. Önce hayalet iksirinden yapacağım ben şimdi. İşte bundan. Bunu ezeceğiz. Bunun suyunu çıkaracağız. Bunun da kokusunu. E, ezilmiyor. Tamam. Pıt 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 pıt. Az kaldı arkadaşlar. Bakalım nasıl dumanları çıkacak bunun, biliyorsunuz dumanları çok değişik çıkıyor iksirlerin pişerken. Ha, bu daha tamam değilmiş. Bunu iyice toz yaptık. Bakın nasıl toz şeklinde düşüyor. Altını yakıyoruz ve bakıyoruz bakalım nasıl. Oo, çok garip buharlar. Gördünüz mü ne çıktı? Ya o zaman bunu domuz istemişti. Domuza bir deneteceğim ben bunu. Bakın sadece bir kıyafet görünmez oldu resmen. Bebek iksirini de yapacağım onunla arkadaşlar. Nerede bu? Emzik şeklinde olan. Kristal, çiçek ve yumurta kabuğu. Bunlarla yapıyoruz iksirlerimizi. Bu tamam. Bu da tamam. Peki ya bu? Bu da gerçekten hazır. Bakar mısınız? Resmen bir balona benziyordu. Eminim çiçeğin suyu da çok güzel kokuyordur bence. Bakalım bundan nasıl dumanlar çıkacak. Bakın. Çok güzel görünüyor. Çıktı içinden. Çok güzel görünüyor. İksir yapmayı sen istediğin için sana bunu da deneyeceğim. <laughs> Ne kadar tatlı küçücük bir domuzcuk oldu. Oyuncaklarla oynuyor. Çok tatlı olmadı mı sizce de? Ağlıyor musun? Emziğini çıkartabiliyor muyuz? Çıkmıyor emzik. Onu anladık, tamam. Arkadaşlar biz biyoloji odasındaki şeye, hayvanlarımıza baktık mı? Bakmadık sanki ya. Bunlara bak, bakmadık. Bu yıkanmak istiyor. Bu yumurta çıkmış. Bunun karnı aç. Ah çocuklar, ben sizi nasıl unuttum? Seni şununla yıkayacağım, dur.
İşte tertemiz oldun. Olmadı mı daha temiz? Şimdi tertemiz oldu işte. Senin canın ne istiyor? Et istemiyor. Meyve istemiyor. Kayısı yedi. Hindistan cevizi ı-ı, istemiyor. Doydu. Bir tanecik kayısıyla doydu. <gasps> Bu ne tatlı bir hayvan. Biraz kızıl pandaya benziyor. Kızıl panda mıydı bu? Ah, seni de yıkadım. Oyuncak da çıkartacağım onlara. Sana bir tane top, sana da bir tane top. Bak kocaman kocaman köpükler. <gasps> Dev gibi. Dev gibi köpükler. Patlattım. Aa, hasta oldu. İnanmıyorum. Bakın. Ateşi çok yüksek arkadaşlar. Çok üzüldüm senin için. Düştü yere ateşi birazcık. Ah tatlı kuş. Oyuncaklardan sıkıldılar galiba. Ah, şu yıldızı bir tane. Bakın şimdi kocaman. Bakın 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 dev gibi oldu. Ama bu hastalandı. Bulaşıcı mıydı acaba diğerinin hastalığı? Arkadaşlar bazı hastalıklar bulaşıcı olabiliyor. O yüzden hasta olan arkadaşlarınızdan uzak durun, olur mu? Bak bunun ateşi çıktı. Az öncekinin de ateşi çıkmıştı. Alın size parfüm de sıkayım biraz. Temiz temiz kokun. Havlu. Kuruladık mı az önce, ben sizi kuruladım mı? Şu lif köpürtmek için. Şampuan ve yine parfüm. Bu lifle de köpük yapabiliyoruz. Havludan da kurulayalım. Tamam. Buzdolabında kapağını kapatmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bu bunun arkadaşlarına bir bakalım. Aa, değişiyor çiçeğimiz. Gül oldu. Çok güzel. Fotoğrafı ne kadar güzel. Arkadaşlar bakın, bu bir kağıt makinesi. Kağıt parçalama makinesi. Bu da bir fotokopi makinesi. Aynısından bir tane daha yapar. Öğretmenler ödevlerinizi bunlarla hazırlıyor işte. Renksizini yaptı ama olsun. Hmm. Aha, balıklarımıza yem verdik mi biz? Ne kadar güzeller. Çok seviyorum balıkları. Bakın. Burada bir sürü balığımız var ama henüz hepsi kilitli. Şunu mesela çok beğeniyorum ben. Bu da öyle. Ne kadar güzel kuyruğu var. Doğru yapbozları topladığımız zaman bu yapbozları daha hiçbir tane bile toplayamamışız.
Gerçekten. Aa bak bunda iki taneyi tamamlamışız. Bu balığı almışız. Bu balığı da almışız. Diğer bu balığı almamışız maalesef. Yapbozları toplayıp alacağız onu da. Ay nasıl pislettiniz burayı. Işıl ışıl oldu. Çocuklarım neredesiniz? Bir tane şu oyundan oynayalım mı? Uzun zamandır oynamıyorduk bu oyundan. He, burada bir tane ödül var. Ödülü topladım. Geç geç geç. Kimse yokken. Bu eşyaları toplaya toplaya gideceğiz. Burada bir tane cetvel var. Üçgen şeklinde olan. Tamam. Tamam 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 tamam. Hızlı hızlı geçeceğim. Arkadaşlar karşıdan karşıya geçerken lütfen ailenizden yardım alın. Annenizden, babanızdan. Çünkü çok tehlikeli. Hızlı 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 hızlı. Tren gelebilir her an. Hızlı hızlı geçiyoruz. Eyvah çarpıyordu, gördünüz mü? Ben diğer taraftan geleceğini düşünmüştüm. O yüzden annesiz babasız yanınıza bir büyüğünüz olmadan geçmeyin karşıdan karşıya. Almadı konu, neyse çok önemli değil. Ay az daha çarpıyordu. Şuradaki ödülü almam lazım. Diploma ödülü. Eyvah. Geç geç geç. Çok korktum, boya kalemleri. Biliyor musunuz ben boyama yapmaya bayılırım. Gerçekten. En sevdiğim etkinliklerden biridir arkadaşlar. Kitap okumaya bayılırım, boyama yapmaya bayılırım. Aa, en son buraya kadar gelmişiz. Burayı geçtik. Tamam, bu kadar ilerlediğimiz yeter. Boya kalemlerini de aldık. Bu kadar oynadığımız yeter bence. Bubucum harika. Ders zamanı. Bugün bir konser verelim. Hep beraber müzik dersi çalışalım arkadaşlar. Bütün çocukları çağıracağım buraya. Ne kadar güzel sesleri var değil mi? <laughs> Pandanın yaptığı hareketlere bakın. Hepsine birer müzik aleti vereceğim şimdi, iyi izleyin. Bu, bu söylemesini istiyorum ama ben. Ne kadar güzel incecik sesi var. Pandacığım sana da bir müzik aleti bulmamız lazım.
İşte şu müzik aletimiz de olsaymış. Ksilofon muydu? Ksilofon muydu? Aa, bu da matematik yapmak istiyor. Tamam, biraz daha müzik yapalım. Ondan sonra bir de matematik çalışırız. Bakın. Buradan da konfetiler. <gasps> Ne kadar harika. Gerçekten çok güzel. Sesinin güzelliğini duyuyor musunuz? Hadi hep beraber şimdi matematik çalışmaya gidiyoruz. Neredeydi bizim ders odamız? Buradaydı. Hadi çalış çalış. Tamam, şuradan. Bakalım ne verecek bize, hangi hayvan? Arkadaşlar bugün çıkarma işlemi yapalım. on beşten on giderse tabii ki beş. on ikiden üç giderse dokuz. on birden dört giderse yedi. Hepsi doğru. Bana bir uğur böceği verdi. O kadar güzel ki uğur böceği. Bu da dünya. Aa, bu oyunu oynamayı ben unutmuşum ne zamandır. Bakın bu böyle yapılıyor arkadaşlar. Kırt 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 kırt. Bunu evde siz de kağıt ve makasla din-, e, deneyebilirsiniz. Bakın böyle bir şekil çizip kestiğiniz zaman buraları katladığınızda üçgen piramit elde edersiniz. Bu da altıgen piramit mi? Ne bu? Daha hızlı olmalısınız. Ben çok sıkılırım böyle. Üçgeni öğrendiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yeter bu kadar. Hmm, azıcık oynamışım. Minik bir madalya geldi sadece. Şuraya kanalımın adını yazım yazmak istiyorum. Aa, bu bu yazdım. Sildim geri tahtayı. Hmm, bu çiçeği değiştirebiliyor muyum? Bir saniye. Yılbaşı. Bunu hiç görmedik. Çiçek açıyor mu bu acaba? Sadece mutlu oluyor böyle herhalde. Hmm, açmıyormuş, tamam. Arkadaşlar ben şuraya kanalımın adını HilalKids yazıyorum. Eğer siz de seviyorsanız, şöyle iyice temizleyelim. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarıma birer beğeni atın. HilalKids. <laughs> Tam sığmadı, bir daha yazacağım.
HilalKids. Bakın. Harika kartlarım var burada. Harfleri öğretiyor. Hepsi birbirinden güzel. Hmm, Salyangoz merhabalar. Aa, akordeon, onion, soğan, e, flower, çiçek. Ha, yanlarına koymam gerekiyormuş. İngilizceler arkadaşlar. Onion, soğan, flower, çiçek, akordeon. Peki bu ne? Yellow, sarı. Hmm, bildik gördünüz mü? Aferin bize. İngilizce'de de başarılıyız, matematikte de. Arkadaşlar, ben bugün BUBBU'NUN arkadaşlarıyla gerçekten çok eğlendim. Nerede bizim çocuklarımız? Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen videoma bir like atın ve kanalıma da abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ay salyangoz kardeş merhaba.